Vermiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz. Dostlarımızı vermiyoruz, susmuyoruz, korkmuyoruz. Dostlarımızı vermiyoruz. Aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde. Tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma.
Öncelikle biz kimiz? Bundan başlamak istiyoruz. Biz İstanbul'un en kadim yerleşimlerinden biri olan Fatih'te oturanlarız, okuyanlarız, çalışanlarız veya burayı ziyaret edenleriz. Kısacası bizler bu ilçenin sıradan insanlarıyız. Bazılarımız güne, dostlarımız olan sokak köpeklerine selam vererek başlar. Bazılarımız iş molalarında onları ziyaret eder. Bazen sadece kısacık bile olsa onları görebilmek için kamusal alanlara çıkar. Onları besler, su verir. Elden geldiğince dertlerine çözüm üretir. Onlar da bizi severler. Bazen işe, tramvaya, bakkala, okula bırakır, dönüş yolumuzu gözlerler. Onları sevmeyince bize trip atarlar. Üzüntülerimize, sevinçlerimize ortak olurlar. Kısacası biz sokak köpekleriyle birlikte Fatih ilçesinde müşterek hayatı kamusal alanda kuran ve büyütenleriz. Temmuz ayında biliyorsunuz 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda AKP ve MHP oylarıyla sokak köpekleriyle birlikte yaşamın aleyhine değişiklikler yapıldı. Bu yasadaki değişikliklere göre sokakta sahipsiz tırnak içinde köpek kalmayacak, toplanılarak kapatılacak veya duruma göre öldürülecek. Biz de Türkiye'nin dört bir yanında müşterek yaşamı üretenler, bunun havasını soluyanlar olarak bu yasadaki değişikliği kabul etmedik. Bize miras kalan ve itinayla büyüttüğümüz bu birlikte yaşama saldırıyı kabul etmedik. Bu yasaya dur de dedik. Bazı arkadaşlarımız belediyenin çeşitli makamlarını ziyaret ederek bu taleplerini ilettiler. Bürokrasinin çeşitli kademelerini yaşamdan yana olmaya çağırdılar.
Dur de, dur de, katliama dur de. Dur de, dur de, katliama dur de. Dur de, dur de, katliama dur de.
Ancak son 2 haftadır Fatih ilçesindeki gece gündüz demeden yasadaki veteriner şartını bile yerine getirmeden toplama fırtınasını estirildiğini şahit olduk. Zabıta aracıyla canlarımızı, köpeklerimizi toplamaya geldiklerini bile gördük. Gönüllülerin gözü önünde toplama ekibinden veteriner olmayan kişiler köpeklere uyuşturucu iğne attılar. Kimi yerde bir gece yarısı arabaya bindirilen canlarımız oldu ve bunların nerede olduğunu bilmiyoruz, kayıplar.
Kimi yerde boyunlarına bağlanan o korkunç alette sevdiklerinin gözü önünde apar topar arabaya bindirildiler. Bunlar size neyi hatırlatıyor? Bunlar size neyi çağrıştırıyor? Zulümden başka. Sadece üzüntü içinde değiliz, öfke içindeyiz. Bu saldırı sadece onlara değil, bu birlikte yaşamın içinde olan ve bunu üreten hepimize.
Yaşam hakkına dokunamazsın. Yaşam hakkına dokunamazsın.
Sokak köpeklerimizin bir kısmı yaşam alanlarından kopartılarak barınak ismi verilen yerlerde fayansların üstünde, tel kafeslerin içinde tutuluyorlar. Sadece birkaçı 1 metrelik zincirlerle kulübelere bağlılar. Sahiplenerek çıkartabildiğimiz şanslı arkadaşlarımızın travmalarına tanıklık ettik. Titrediklerini, ürktüklerini gördük. Onları teslim alan arkadaşlarımıza kapalı tutuldukları saatlerde titredikleri, ağladıkları, yemek yemeyi ve su içmeyi reddettikleri söylendi. Zayıfladıklarını gördük. Çok ama çok kötü kokuyorlardı. Dışarıda dostlarıyla güvende olmalarına rağmen hala ürkek, korkmuş vaziyetteler.
Barınaklar ölüm kampı. Barınaklar ölüm kampı. Barınaklar ölüm kampı.
Bu zulme izin veremeyiz. Siz de bu zulme ortak olmayın.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bugün de sizlere, özellikle belediye meclis üyelerine ve belediye başkanına şunu hatırlatmak isteriz. Bizler aynı zamanda seçmenleriz. Daha açıkça söyleyecek olursak, sizin şu anda oturduğunuz meclis sıralarında olmanıza karar verenleriz. Bunu unutmayın. Biz size asla ama asla dostlarımızı, komşularımızı, canlarımızı, sokak köpeklerimizi derdest edip barınaklara kapatın. Onları bilinmeyene gönderin diye oy vermedik. Biz sizlere kamusal alanda birlikte yaşamımız sadece insandan ibaret olsun diye oy vermedik. Ve ileride de vermeyi düşünmüyoruz. Oyumuz her zaman birlikte yaşamdan yanaydı ve yana olacak. Bunu unutmayın. Duyduk ki Fatih İlçe Meclisi'nde hayvanları koruma kanunundaki sokak köpekleriyle birlikte yaşamın aleyhine yapılan değişikliklerin nasıl uygulanacağı gündeme gelecekmiş. Duyduk ki bu yaşam aleyhte maddelerin nasıl uygulanacağı belediye meclis üyeleri tarafından oylanacak ve karar verilecekmiş.
Tüm belediye meclis üyelerimize çağrımızdır. Sokak köpekleriyle kamusal alanlarda birlikte yaşam için bizlerle olun. Dikkat edin, sesimizi dinleyin demiyoruz. Bizlerle birlikte sokakta yaşamdan yana olun. Yasanın yaşam aleyhte maddelerini hayata geçirmeyin ve birlikte yaşamdan yana tavır alın.
Yasayı sokakta biz yazacağız. Yasayı sokakta biz yazacağız. Yasayı sokakta biz yazacağız. Katliamdan değil, yaşamdan yana ol. Katliamdan değil, yaşamdan yana ol. Katliamdan değil, yaşamdan yana ol.
Biz bugün burada dostlarımız, yoldaşlarımız, komşularımız, canlarımız, köpeklerimiz için nöbetteyiz. Birlikte yaşam için nöbetteyiz. Sizin nasıl tavır alacağınıza tanıklık etmek için nöbetteyiz, buradayız.
Çek, çek, yasayı çek, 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 yasayı çek, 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 yasayı çek, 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 yasayı çek.
Şimdi sizlerle yaşam alanlarından toplama adı altında derdest edilerek kopartılan, kimisi tırnak içinde kayıp olan, kimisi barınak denen yerde tutulan tespit edebildiğimiz canlarımızın isimlerini okuyacağız. Onları tek tek anıyoruz ve geri istiyoruz. Ayrıca barınakta tutulan tüm canlarımızı istiyoruz. Onlar hep oturdukları köşelere, çimlere geri dönünceye kadar da susmayacağız. Bu birlikte yaşam aleyhte yasanız geri çekilinceye kadar susmayacağız.
Fatih Camisi'nden Tarçın.
İstiyoruz. İstiyoruz.
Fatih Camisi'nden Minnak. İstiyoruz. Fatih Camisi'nden Koca Adam. İstiyoruz. Fatih Camisi'nden Paşa. İstiyoruz. Sultanahmet'ten Çamur. İstiyoruz. Cağaloğlu'ndan Çingene.
İstiyoruz.
Cağaloğlu'ndan Beyazlı.
İstiyoruz.
Cağaloğlu'ndan Çaki.
İstiyoruz.
Küçük Mustafa Paşa'dan Siyah.
İstiyoruz.
Küçük Mustafa Paşa'dan Krem.
İstiyoruz.
Saraçhane ve Sur dibinden alınan canlarımız.
İstiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, dostlarımızı vermiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, dostlarımızı vermiyoruz. Kokuyor, kan kokuyor, barınaklarınız kan kokuyor, kan kokuyor, kan kokuyor, barınaklarınız kan kokuyor, kan kokuyor, kan kokuyor, barınaklarınız kan kokuyor. Çek.
Susma! Hayır!
Susma, haykır, katliama hayır.